Köyün çobanının artık yaşlanmış olması köylüleri derin derin düşündürüyordu. Bundan sonra koyunları otlaklara kim götürecekti? Eski çoban yılların verdiği deneyimle öylesine ustalaşmıştı ki hem koyunlar hem de köylüler ondan çok memnundu. Otlaktaki en ayak basılmamış, en taze otların bittiği yerleri avucunun içi gibi bilirdi. Öyle bir kaval çalışı vardı ki yerinden kalkmadan sürüyü yönlendirir, bir ezgisiyle otlağa, bir ezgiyle dereye gönderirdi. Böylece çoban köpeğinin işleri de kolaylaşırdı. O da tembel tembel çobanın ayakları dibinde uyuklar, kaval sesini duyunca şöyle bir kafasını kaldırıp bakar, olağanüstü bir şey olmadığını görünce yeniden uykuya dalardı. Çobanın yanında nice köpekler görev yapmış, hepsi de yaşlanıp emekli olmuştu sonunda. Uzun yıllar boyunca hiçbir koyunu ne kurda kaptırmış ne de yitirmiştir. Ama çoban son zamanlarda artık yorulduğunu, sürünün peşinden dolaşamayacağını söylüyordu. Çobanlık aslında sıkıcı bir işti. Otlaklarda, yamaçlarda birkaç gün yalnız kalınıyordu. Düş kurmasını bilmiyorsanız, kendinizi o uzun yalnızlık saatlerinde oyalayamıyorsanız, çobanlık size göre değildir. Nitekim tellallarla duyurulmasına karşın çobanlık için hiçbir genç başvurmadı. Köylüler de yaşlı çobana, "Aman ne olur yeni bir çoban bulana dek bizi bırakma" diye yalvarıyorlardı. Sonra günün birinde bir genç bu göreve istekli oldu. Köylüler onun deneyimli olup olmadığına bakmaksızın hemen işe aldılar. Yaşlı çobana da duygusal bir uğurlama şöleni verdiler. Yaşlı çoban genç olana öğütlerde bulundu. Ama bu görevi yalnızca işsizlik dolayısıyla kabul eden genç onu dinlemiyordu bile. Öğütler bir kulağından girip öbüründen çıktı. Sonunda gencin sürüyü otluğa götürme zamanı geldi. Onu uğurlamaya gelen yaşlı çoban 40 yıllık kavalını kendisine uzatarak "Al bunu" dedi. "Sürüyü bununla güdersin." Genç çoban küçümseyerek baktı ve "Ben kaval çalmasını bilmem. Hem alt tarafı koyun bunlar. İşte şu sopayla birkaçını incittim mi hepsini yola getiririm" diye yanıt verdi. Yaşlı çoban bu yanıta çok üzüldü. Genç çobanın otlaktaki ilk günü çok da sıkıcı geçti sayılmaz. Kuzuların oyunlarını, koçların dalaşmasını, sürü başının onları ayırmasını seyretti. Birkaçına at koydu. Acıkınca azık torbasını açıp karnını doyurdu. Çabucak akşamı etti. Ertesi günde, daha ertesi günde böyle geçti.
Artık her şey ona tek düze gelmeye başladı. Saatler uzuyor, hiçbir değişiklik olmuyordu. Dakikaları saymaya başladı. Ondan da bıktı. Bir hafta böyle geçti. Ertesi hafta kendi kendine biraz eğlenmenin kimseye bir zararı olmaz. Ama ne yapmalı diye düşünmeye başladı. Sonra aklına bir oyun geldi. Buldum diye bağırdı. Sürüyü bırakıp yamaçtan aşağı koştu. Köye yaklaşınca İmdat! Kurtlar! Kurtlar sürüye daldı! Kurtlar! Kurtlar! Diye haykırıyordu. Onu duyan köylüler işlerini bırakarak tüfeklerini ve sopalarını alıp koştular. Yalancı çoban soluk soluğa "Canımı zor kurtardım" diye bağırmayı sürdürdü. Köylüler mal derdine düştüler. Yalancı çobansa onların telaşlı koşuşturmalarına kıs kıs gülüyordu. "Çabuk" dedi. "Sürünün hepsini yemeden yetişelim." Hep birlikte otluğa koştular. Ama ne görsünler? Ortada ne bir kurt ne bir başka hayvan vardı. Sürüdeki koyunlar tembel tembel otluyor, köpek de bir ağacın gölgesinde miskin miskin uyuyordu. Yorgunluktan ve telaştan bitkin köylülerden biri sürüdeki koyunları saydı. "Hepsi tamam" dedi. Köylülerin yürekleri rahatlamıştı. Yalancı çobana, "Hani kurt girmişti sürüye?" diye sordular. Yalancı çoban artık kahkahalarını gizlemekte sakınca görmedi. "Size küçük bir şaka yaptım. Ben şakacı bir adamım." Köylüler bu şakaya öyle içerlenmişlerdi ki dönerken söyleniyorlardı. "Böyle densizlik görmedim. Olacak şey değil. Durup dururken işimizden gücümüzden alıkoydu bizi. En iyisi adam gibi bir çoban bulup bunun işine son verelim." İçlerinden yaşlı olanı, yalancı çoban onları nasıl aldattığını düşünerek hala gülüyordu. Ara sıra uyukluyordu ama inanır mısınız kendisini oyalayacak bir düş bile görmüyordu. O da aynı oyunu bir daha yapmaya karar verdi. Yine "İmdat! Kurtlar! Kurtlar sürüye daldı! Kurtlar! Kurtlar!" diye haykırarak köye koştu. Köylüler alanda toplandılar. Biri, "Bırakın canım, yine şaka yapmıştır" dedi. "Şimdi biz telaşla koşacağız, o da için için bizimle eğlenecek." Bir başkasıysa, "Ama ya doğru söylüyorsa?" diye atıldı. "Benim bütün varım yoğum sürüdeki 3-5 koyunum." "Yok canım" diye konuştu kısa boylu olan. "Eski çobanın zamanında bizim sürüye hiç kurt saldırdığı görülmüş müydü? Olmaz öyle şey."
Şimdiye dek kurt girmediyse hiçbir zaman girmez değil dedi. Uyanık olmakta yarar var. Mal kaygısı ağır basınca hepsi yine evlerden tüfek ve sopalarını alıp sürüye koştular. Yine önceki gibi bir manzara. Ortada kurt murt yok. Muhtar, "Bana bak" dedi. "Yoksa yine şaka mı yaptın bize?" Yalancı çoban, "Ne yapayım? Canım öyle sıkılıyordu ki dayanamadım. Evet, şaka yaptım. Bir kez neyse. Ama şakaların kabak tadı verdi. Sana son bir fırsat daha veriyoruz. Ya adam gibi çobanlık yaparsın ya da... Tamam tamam. Büyütmeyin artık" dedi çoban. "Hem sürüye kurt girmediğine sevinmelisiniz. Ya şakam gerçek olsaydı?" Şakanın gerçek olmadığına sevinen bir köylü, "Eh, tümden de haksız değil hani" diyerek gülümsedi. Hadi biz gidelim de daha fazla işimizden gücümüzden kalmayalım. Birden yamacın tepesinde küçük bir kurt sürüsü gördü. Kurtlar alev gibi gözlerle çevreyi süzüyorlardı. Birden sürüyü fark ettiler. Çobanın gözleri köpeği aradı. O da uyanmış, ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Birden ayağa fırladı. Derin derin hırlamaya, kuyruğunu hızlı hızlı sallamaya başladı. Kurtlar da gittikçe yaklaşıyordu. Çoban içinde büyük bir korku duydu. En iyisi koşarak gidip köylülere haber vermekti. Bir köpekçik koca kurt sürüsüne ne yapsın? Daha önce yaptığı şaka gerçek oluyordu. Yerinden fırladı. Yamaçtan aşağı koşmaya başladı. Bir yandan da "Yardım edin, kurtlar, kurtlar sürüye saldıracak" diye bağırıyordu. Böyle soluk soluğa koşarak ve sesi çıktığınca bağırarak köye koşmaya başladı. İlk çiftliklerin oraya vardığında soluklanmak için biraz durdu. O sırada çiftlik sahibi ne olduğunu merak ettiği için çitin yanına koştu. Yalancı çoban, "Ötekilere haber ver" diye bağırdı. "Sürü, sürüye kurtlar saldıracak." Adam, "Bu şakaların da kabak tadı verdi artık" diyerek ona sırtını döndü. İşinin başına gitti. Yalancı çoban şaşırdı. Adam onu dinlememişti bile. Köyün içine doğru koşmaya başladı. Çeşmenin başında kente gitmek için araba bekleyen birkaç kişiye rastladı. Bunların arasında muhtar da vardı. Durumu onlara da anlattı. Ama muhtar, "Bak" dedi, "böyle şakalarla kendi kuyunu kendin kazıyorsun. Artık bütün köylü senin bu tatsız şakalarından bıktı. Yeni bir çoban arıyoruz. Haberin olsun." Çoban ağlamaklı bir sesle, "Hayır" dedi. "Bu kez şaka falan değil. Gerçekten kurt sürüsü geldi. Şimdiye kadar koyunlara saldırmışlardır bile."
Yalancı çoban artık köylülerin yardımından umudunu kesmişti. Yeniden otluğa döndü ve gördüğü manzara karşısında yüreğinin derinliklerinden gelen bir ah çekti. Birkaç koyundan başka canlı yoktu ortada. Öteki koyunların birkaçı can korkusuyla kaçarken uçurumdan düşmüşlerdi. Köpekçik de kaçıp gitmişti. Çoban oracığa çöktü. Şimdi nasıl hesap vereceğini, köylülerin zararı kendisine ödetip ödetmeyeceklerini kara kara düşünmeye başladı. Küçük yalancı çoban, yalan söylemenin ne kadar yanlış bir şey olduğunu hemen anlamış. Kalan birkaç koyununu toplayan yalancı çoban çok üzgünmüş ama bunu kendi kendine yaptığının da farkındaymış. Öyle ya, yalancının söylediği söze kimse inanmaz ve bunun için sadece bir kez yalan söylemek bile yeterlidir. Perişan halde köyüne dönen çoban olanları iyice düşünmüş ve bir daha böyle yalan söylememeye karar vermiş. Yalancı çoban yapması gereken bir iş daha olduğunu biliyormuş. Ertesi sabah erkenden uyanmış ve otluğa gitmeden önce köy halkını bir bir ziyaret etmiş. Önce onlardan tek tek özür dilemiş. Sonra onlara yalan söylemenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anladığını, bir daha böyle bir şey asla yapmayacağını anlatmış ve söz vermiş. Yalancı çoban gerçekten de bir daha hiç yalan söylememiş. Gökten kocaman kıpkırmızı iri yarı bir elma düşmüş. O güzel elmayı sadece yalan söylemenin kötü bir şey olduğunu gerçekten bilenler yiyebiliyormuş.